Üslü sayılar. Çocuklar üslü sayıları öğrenirken burada iki alt başlığımız var. Kare ve küp kavramıyla üslü sayıların gösterimine bakacağız. Çocuklar burada kare ve küp kavramına geçmeden önce bir sayıyı kendisiyle istenildiği kadar yazılıp çarpmasına üslü sayılar dendiğini unutmayalım. Bir sayıyı kendisiyle istediği kadar yazılıp çarpılmasına üslü sayılar demeyi unutmayalım. Bakın çocuklar, üslü sayılarda şöyle ifadeler vardır. Bir sayı seçiyorum. Aklımdan yine sayım 5 olsun. 5'in üzerinde 2. Bunun okunuşu 5 üzeri 2'dir. Bunu işlem olarak yapacaksam çocuklar, alttaki sayı benim taban sayımdır. Taban sayımı kaç defa yazacağım da üslü sayımdır. Demek ki taban sayımı 2 defa yazıp çarpmam isteniyor benden. O da şu şekilde olur. 5 çarpı 5. Bakın 2 defa dediği için ben bunu 2 defa yazıyorum. 5 çarpı 5 de eşittir 25. Şimdi bunu bir de 7'de gösterelim. 7 üzeri 2'de gösterelim. Bakın taban sayım 7'dir burada. 7'yi kaç defa yazacağım? 2 defa yazacağım. Hemen yazıyorum 2 defa. 2 defa yazıp çarptığımda 7 kere 7 49 olarak karşıma çıkıyor. Şimdi sayımın 4 olduğunu düşünelim. Üstte de 3 yazıyor. Bakın bu sefer taban sayım burada 4. Okunuşu şu şekildedir. 4 üzeri 3'tür. 4'ün küpü diye de söylenir. Ona birazdan gelmeden önce çocuklar bakın 4'ün küpü. 4'ü 3 defa yazıp çarpacağım demektir bu. Bakın 4'ü şu an 3 defa yazıyorum. Yazdıktan sonra işlemi çarpı olarak yapıyorum. Eşittirimi de koydum. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64 eder. Taban sayım 4'tür. 4'ü 3 defa yazdım ve yan yana yazıp çarpmaya başladım. Çocuklar üslü sayılarda kare ve küp diye ifadeler vardır. 5'in karesi ve 5'in üzeri 3 olduğu zaman, 2 olduğu zaman kare, 3 olduğu zaman küp anlamını kullanırız. 5'in karesi 5'in küpü diye. Şimdi bunların şekilde nereden geldiklerini göstermek istiyorum. Önce çocuklar kareden başlayalım. Çocuklar şekil olarak 2 boyutlu ve 3 boyutlu şekillerimiz vardır. Şimdi iki boyutlu şekiller yüzey alanları olanlardır. Kare gibi, dikdörtgen gibi, üçgen gibi. Şimdi iki boyutlarda bakın çocuklar karenin alanını hesaplarken diyelim ki karenin bir kenarının 8 olsun. Karenin bir kenarı 8 ise diğer kenarı da 8 olur.
Bunun alanını yaparken çocuklar 8 ile 8'i çarpmam gerekiyor. 8 kere 8 eşittir 64. Çocuklar bu kareden yola çıkarak şimdi aynı sayıyı iki defa yazıp çarptım ya, karesini aldım burada. Bunda da 8'in üzerine 2 koyduğum zaman neydi bu? 8 üzeri 2. Bir diğer deyişle de 8'in karesi denir. 2 olduğundan dolayı 8'in karesi denir. Yani 8'i 2 defa yazıp şekildeki gibi, şuradaki gibi 2 defa yazıp çarpılmasıdır. Kare lafı karenin alanından dolayı gelir. Tekrar söylüyorum çocuklar. Kare olarak 8'in karesi 8 üzeri 2 olarak gösterilir. Ve bu da karenin alanından gelir. Karenin alanını bulurken bir kenarını 2 defa yazıp çarparız. Dolayısıyla 8 üzeri 2 değil de 8'in karesi olarak okuruz. Bakın çocuklar, bu da 4'ün karesidir. 4'ün karesini bulurken 4 çarpı 4 olarak okunur. O da eşittir 16'dır. Bir diğer örnek 5'in karesi diye okunur. 5'in karesi de taban sayısı 5'tir. Çocuklar 5'i yukarıdaki sayı kadar 2 karesini alırken 5 çarpı 5 eşittir 25 olarak yazarız. Şimdi çocuklar bakın 4'ün karesini eğer karede 8 değil de ben bunun bir kenarın uzunluğunu 4 olarak düşünürsem bunun alanını bulurken 4 ile 4'ü çarpmam gerekecek. Aynı şekilde olduğu gibi. Yani buradaki 2 kare lafı karenin alanından dolayı oluşmaktadır. Şimdi çocuklar küpten ne anlama geldiğini küpten de bakmaya çalışalım. Çocuklar şekilde bir küp vardır. Küpün özelliklerinin bir tanesi de bütün kenarlarının, ayrıtlarının yani eşit olmasıdır. Diyelim ki ben buna çocuklar bu kenarına 5 santim dedim. Eğer burası 5 santimse şurası da 5 olur. Bunun yüksekliği de 5 olur. Şimdi çocuklar bunun hacmini şu şekilde buluruz. Eni ile boyunu çarparız. Üstüne de yüksekliğini çarparız. Bakın eni 5 yazdım. Çarpı dedim boyu. Boyu da 5 burada. Çarpı yükseklik. Yüksekliği de 5. Yani bunun küpünü bulurken çocuklar 3 tane 5'i yazıp çarparım. Bakın 5 kere 5 25, 25 kere 5 de 125 eder. O zaman 5'in küpü 125'miş. Yani bir küpte hacim bulurken enini, boyunu ve yüksekliğini çarparım. Ve ona da bunun küpü diye seslendiririm. Şimdi çocuklar bakın bunun diğer bir yazılışı 5'in 3 üstüdür. Şimdi ben burada 3 üstünü değil de 5 üzeri 3 değil de çocuklar 3'ü gördüğüm zaman bakın küpün bütün kenarları 3 eşit kenarı, yani eni, boyu ve yüksekliği aynı olduğu için 5 üzeri 3 değil de buna 5'in küpü olarak seslendiriyorum. 5 üzeri 3 yani 5 çarpı 5 çarpı 5 eşittir 125. İşte çocuklar küplerin hacmini bulduğumuzda enini, boyunu ve yüksekliğini aynı sayıyla yazıp çarptığımızdan dolayı bakın 3 tane 5 yazıyorum veya 7 olsaydı şu şekilde yazardım. 7 çarpı 7 çarpı 7 şeklinde yazardım. Bu da eşittir. 7'in 3 üzeri değil de 7 üzeri 3 değil de çocuklar 7'in küpü şeklinde yazarım. Yani ben bir sayının 3'ün diyelim 2 üzeri değil veya 3'ün 3 üzeri değil de çocuklar 3'ün karesi kavramını kullanırım. 3'ün de küpü kavramını kullanırım. Bu kare ve küpün hesaplanma şekli karenin alanından küpün de hacminden gelir. Çocuklar diğer bir alt başlığımızda üslü sayıların gösterimidir. Şimdi üslü sayıların gösteriminde kare ve küp olduğunu söyledi çocuklar. Önce bir üslü sayı yazalım. 6 üzeri 4 diyelim. Çocuklar bu 4'ün bir anlamı yoktur. Çünkü 4 boyutlu bir şekil yoktur. 2 boyutlu vardır, 3 boyutlu vardır ama 4 boyutlu bir şekil olmadığından 4'e kare, küp gibi bir ifade kullanmıyorum. 4 olduğu zaman tabanına bakıyorum 6. 6 üzerinde 4 olduğu için 6 üzeri 4 veya 6 üssü 4 diyorum. Şimdi çocuklar bunu üslü sayıları bir gösterelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Ne demiştik anlatımında? Tabanı üstteki kadar yazarım. Taban 6. Üstte de 4 var. Yani 6 sayısını 4 defa yazacağım. 1, 2, 3, 4. Ortasına da çarpı işlemini koydum mu? Evet çocuklar, 6 üzeri 4'ün açılımı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6'dır. Ve şöyle yapalım. 8 üzeri 5 olsun. Bakın çocuklar 8 üstü 5 sayısının açılımı 8'i diyor ki 5 defa yaz çarp. 8 çarpı 8 çarpı bakın 3 oldu. 4 oldu. Çarpı en son 5 oldu. Taban sayısını 5 defa yazıp çarpacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Çocuklar bir de bunun tam tersi vardır. Bize açılım şeklinde verir. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı Bize bu şekilde verip bunu üslü sayıya dönüştürmemizi isteyebilir. Bunu bulurken de çocuklar, bakın taban sayısı 4 ise hemen sayımızı aynen yazıyorum. Şimdi üstüne de kaç tane yazılmışsa üstüne onu ekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, toplamda 5 tane yazıldığı için 4 üzeri 5 şeklinde okurum. Çocuklar, üslü sayıların gösterimi hakkında birkaç tane soru yaparak konuyu kapatmak istiyorum. Bakın 36 eşittir. Buradaki sayının karesi çarpı 3'ün karesi. Şimdi bu ikisinin çarpımı 36 ediyormuş. Bakın çocuklar, bu sayım belli. 3'ün karesi diyor. Bakın 3'ün 2 üzeri. Bunu yaparken şu şekilde hesaplarız. Taban sayısı 3'tür. Bunu 2 defa yazıp çarpacağım. 3'ü 2 defa yazıyorum. 3'ü 2 defa yazdım. 3 kere 3 9'dur. Bakın çocuklar, demek ki bu sayım 9'muş. 9 çarpı bu sayım. Çocuklar 9 çarpı bu sayım, o da 36 ediyormuş. Hangi sayıyı 9 ile çarparsam 36 eder. Tabii ki şurayı 4 olmak zorunda. 9 ile 4'ü çarparsam 36'yı bulurum. Şimdi bu sayının karesi de 4'müş çocuklar. Bakın şu şekilde bir sayı var. Bunun karesi de eşittir 4'müş. Hangi iki sayıyı iki defa yazarsam yazıp çarpımı 4 eder. Bakın çocuklar, 1'i iki defa yazarsam 1'i iki defa yazdım. Çarparsam 1 olur. 2'yi iki defa yazıyorum. 2 kere 2 4'müş çocuklar. O zaman kare yerine gelecek sayım 2 olur. 2'nin karesi 4'tür. 19 eşittir 10'un karesi eksi, bakın buradaki sayın karesi. Şimdi çocuklar iki karenin farkı 19'muş. Bakın 10'un karesi çocuklar, 10'un karesini bulmak için 10'u yukarıdaki kare dendiğine göre iki defa yazıyorum onu. 10 çarpı 10 oluyor çocuklar, o da 100 eder. Demek ki buradaki ifadem 100'müş. 100'den bir sayı çıkartacağım, 19 kalacak. Çocuklar o sayıyı bulmak için 100'den 19'u çıkartırım. 100'den 19 çıkarsa çocuklar 81 kalır. Demek ki buradaki ifadem 81'miş. Şimdi bir sayının bu içinde A diyelim. A'nın karesi 81'miş. Yani A burada kare dendiğine göre A'yı yukarıdaki kadar yazıyorum. A'nın karesi A çarpı A olur. O da eşittir 81'e. Çocuklar hangi iki sayının çarpımı 81 olur? Mesela 5 kere 5 25'tir. Biz 81'i bulacağız bu şekilde. 7 kere 7 49'dur. Çocuklar 9 kere 9'un karesi 9 kere 9 81'dir. 9 çarpı 9 81'dir. O zaman burada A 9 olur. A'yı bulmak istiyorsak, bu kareyi bulmak istiyorsak 9 olarak işaretleriz.
Çocuklar, burada 1'den 10'a kadar olan sayıların kareleri var. Bunları ezberlememiz gerekiyor çocuklar. Sayılar olarak karşımıza çıktığında işlem olarak değil de hemen direkt aklımıza gelsin. 1'in karesi 1'dir. 1 kere 1 1 olur. 2 kere 2 2'nin karesidir 4. 3'ün karesi 3 kere 3'tür 9. 4'ün karesi 4 kere 4 16. 5'in karesi 5 kere 5 25. 6'nın karesi 6 kere 6 36. 7'nin karesi 7 çarpı üstü 2'dir. 7 çarpı 7'dir. 7 kere 7 49. 8'in karesi 8 çarpı 8'dir 64. 9'un karesi 9 çarpı 9 81. Ve son olarak 10'un karesi 10 çarpı 10'dan 100'dür. Çocuklar, bu şekilde sayılar örüntülerde de verilebilir. Sayılar 1, 4, 9, 16, 25 diye de gelebilir. İşte 25'ten sonra gelecek olan sayı kaç da diyebilir size. Burada da yine sayıların karesi aklınızda olsun.